Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Günlerden derbi, uzun bir aradan sonra ilk defa bu kadar kalabalığız. Tüm ekip burada, Birol hariç. O da ek iş yapıyor arkadaşlar bir uzun süre. <laughs> Aramızda olamaz maalesef. Evet, derbide bugün maçta olur. Hemen Emin'den başlayalım şuradan.
Hızlı.
Bu maç 2-1 3-1 bizim abi. Kesinlikle 3 puan almamız lazım. Aradaki puan farkını kapatıp bir puan öne geçmemiz lazım.
Osimhen var rakipte. Ne düşünüyorsun?
Önemli değil ya, bizde de Dzeko var abi. Atıyor yani adam. Bizde de Dzeko var.
Siz kimsiniz?
Kim?
Şey mi? Menemen mi?
Yeni Malatya Spor.
Osuruktan seyredemem.
Evet Mahsuni.
Galatasaray yenilmez ya. Burası uğurlu genelde Galatasaray'a. Ben geldiğim zaman hiçbir maçta yenilmedi Galatasaray. Yine de yenilmeyecek.
Skor tahmini var mı içinden?
Ya berabere diyorum ben ya.
15
0-0.
Yok yok, gol olur da 1-1 ya da 2-2 falan diyorum.
Sadece maç adamım.
Ya Galatasaray beraberliğe geliyor abi zaten ya. Beraberliğe geliyor. Razı adamlar.
Mourinho'nun şansıyla bugün Galatasaray çok güzel bir galibiyet alacak diye bekliyorum.
Ufaklık, sence maç ne olur bugün?
Gol geldi.
Bence Galatasaray kazanacak diyorum.
Hadi bakalım çak. <laughs> Nurullah.
Abi 3-1 bizde.
Kim atar golleri?
Aa, gol geldi oğlum.
Abi Dzeko 2 tane.
Maç başladı arkadaşlar, bu arada ses vereceğim birazdan. Kardeşim sence maç ne olur bugün?
3-1.
3-1.
Öyle tahmin edeyim Fener.
Tamam.
Yani.
Yok yener. Bana ne kardeşim, kim yener?
Yani biz buraya beraberliğe geldik de.
Ben 23
Çekirdeğiniz nerede sizin? Çekirdeğiniz.
Onlar tırnakları
Ben mor bir maç istiyorum ya.
Evet. Maxim geliyor arkadaşlar, daha dakika
Ver aşağıya, ver aşağıya.
Ses ver.
Vur şunu! Vur şunu!
Olmadı, olmadı, kaçırdı.
İlk de çektiğinde vursaydı.
Skor tahmini Tamer.
2-2.
Geldi geldi.
Olmadı. Yok, kaçırdı Fenerbahçe. Fenerbahçe kaçırdı.
Dakika 59, pardon saniye 59 şimdiden arkadaşım çirkeflik yapmaya başladı.
Bir dakika arkadaşlar, Onur'un sözünü kesmeyin. Ben hemen skor tahmini, maç yorumu alayım.
Valla ben Galatasaray'ı avantajlı görüyorum. Hani Kadıköy'de de olsa Galatasaray'a gerçekten Kadıköy uğurlu geliyor.
Ağzından bal damlıyor.
Ben Fener'in yani gol atabileceğini çok zannetmiyorum ya. Ben 2-0 falan diyeyim hadi. Daha yüksek bekliyorum da.
2-0 Galatasaray.
2-0 Galatasaray.
Çak çak çak.
Haydi.
Eymen ne olur bugün maç?
3-0.
3-0 Fenerbahçe. Efe.
2-0.
Galatasaray. İçinden geçenler bunlar ya. Helal olsun vallahi.
Fener diyor.
Çocuğu manipüle etmeyin.
Aynen aynen.
Çocuğu manipüle etmeyin.
Valla benim içimden de kalbimden de her yerden geçen beraberlik arkadaşlar. 1-1, 0-0, 2-2, 5-5 bile biterse berabere bitsin. Hani ikisi de puan farkını açmasın fazla, ses verelim, maç başladı.
Hadi sana.
Aha.
Yürü be! Götür oğlum!
Aha!
Vur şuna be! Ya kötü olur ya!
Kötü vurdu ya.
Ya sol ayağına geldi bir de ya.
Dakika 10.
Çok iyiydi.
En net pozisyon.
Sol ayağına geldi bir tam ya.
Penaltı kullanır gibi.
Ya çok da güzel atmış
Nasıl ya?
Çok abi şey yapmış.
Normalde
Oo!
Gol! Gol be! Gol! Gol!
Of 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 of.
Vallahi çok güzel vurdu ya.
Hayatının golünü attı Torreira.
Çok güzel vurdu. Yine uzaktan yedi.
Anam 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 anam. Dakika 21, 1-0 önde Galatasaray. Anam anam nasıl bir gol o?
Çak babam,
Bak kafayı vurana bak, bak sana atacağım diyor. Bak kafayı vurana bak. Bak Yunus'a bak, bak sana atacağım diyor bak. Bak. Hop.
Hop.
Uf be abi be.
Yere düşürmeden vurmuş.
Of be abi be.
Kaleciden mi gitti?
Ne oturmuş ayağına be.
Yapamadı, çeviremedi. Aa,
Kaleciden gitti.
Kaleciden kaleci. Kendi kalesine attı kale.
Bak.
Direkten dönen top Livakovic'in eliyle birlikte içeriye giriyor.
Vallahi.
Şanssız bir pozisyon kaleci için.
Livakovic'e mi yazılıyor bu bir de?
Evet, Livakovic'e kendi kalesine attı.
Hayır, Ne yazarsa yazsın Torreira'nın golü.
Torreira'ya yazın ya.
Torreira'ya yazmaz maalesef, kendi kalesine yazar. Direkten dönüyor çünkü. Ama mükemmel bir şut gerçekten.
Babacım gol oldu, sıra sende. Offside.
Offside. Offside.
Ver alta ver Tadiç'e. Vur şunu be.
Offside değil mi ya?
Offside ya.
Ya offside değil mi?
Bana da offside gibi geldi abi.
Ama şey, hakem şeyi bekledi ya.
Yok kaldırmadı abi.
Şey olursa oradan
Evet, doğru doğru abi. Doğru doğru da. Aga boş ver be.
Aa, yukarıdaki
Şey,
Arkadaki bozuyor.
Değil değil.
Kaan mı?
Kaan Ayhan bozuyormuş.
Yukarıdakini görmedim.
Kim kaçırdı? Fred mi o? Oosterwolde mi? Oğlum o da kaçmaz ki be.
Kaan Ayhan bozuyormuş doğru.
Zaten Muslera yatmaya geliyor.
O da kaçmazmış ya.
Dibine bile girse
Aynen çek.
Ya Yunus'a yap ortaya.
Bak şimdi. Ah önde Sara çok boştaydı.
Oo!
Hadi! Gol be! Gol be!
Mertens ama Osimhen'in asisti mükemmel.
Aga. Ya
Of of
bu ne ya? Bu ne ya? Gel gel Emin abi, gel Emin abi.
İnanamıyorum. Kadıköy'de kara gece.
Ne kadar oğlum sarı kırmızı gece. Kadıköy'de gece sarı kırmızı oldu.
Gel. Gel. Gel.
Abi asiste bak ya.
Abi.
Abi insan eliyle şöyle atamaz, adam göğsüyle bıraktı ya.
Ya voleyboldaki en iyi smaçör pasör bile veremez bunu be.
Adam kemikle besleniyor ya.
Gençler bu yıldızları toplayın, yıldızlar düşüyor, yıldızları toplayın.
Emin abi çocuklara inşaata götür.
Abi mükemmel bir gol geldi. Galatasaray'dan 2-0 oldu arkadaşlar maç.
Çocuklara inşaata götür. İki mola çekeriz kârdır.
Hop.
Oo!
Yok mu?
Anam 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 anam.
Hadi be!
Mükemmel paslaşma var ya.
Herkes izledi ya.
Yemin ediyorum paslaşmalar harika abi. Bakalım ilk ikinci offside var mı?
Değil be.
Yok. Offside de yok lan.
Ulan offside gördünüz mü?
Ya değil ya.
Değil değil.
Değil.
Bak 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 anam ya bu tarafa dönmemiş ya.
Abi ya.
Vallahi hepimiz Livakovic gibi izledik arkadaşlar. Böyle
Livakovic de bizle birlikte izledi. Offside yok.
Yok offside.
Gidemez ki.
Atamaz ki.
Aa kırmızı kart.
Kırmızı kart hoca.
Sarı kart.
Nereye? Kırmızı ya. Ya bırak Allah'ını seversen kırmızı kart ya. Siktir git lan ya.
Adam Yok.
Kırmızı karttan bildiğin. Geçeceksin sen o işi ya. Sen o işi geçeceksin, geçeceksin. Külahımı anlatacaksın sen o işi benim. Kırmızı kart, %100 kırmızı kart. Nereye adam geliyor arkadan?
Yanında var ya.
Ya 20 metre yanında ya.
Önüne girdi ya.
20 metre yanında adam ya. Sen geçtin o işleri ya.
Evet izliyoruz pozisyonu.
Sen benim külahımı anlatacaksın külahıma.
Yok ya.
Sen geçtin o işleri şuraya bak.
Sanchez.
Kırmızı kart, %100 kırmızı kart.
Abi
Bu kırmızı.
Abdülkerim nereye yetişiyor? Nereye yetişiyor Abdülkerim?
olabilir abi.
Kırmızı abi.
Vermezse %100 kırmızı kart ya.
Bir 4-5 metre arkada.
Nereye yetişiyor Abdülkerim ya? %100 kırmızı kart ya.
Vardan dönmesi lazım.
Dönmezse şerefsizler amına koyayım. Düzmez şerefsizler.
Doğru bir şey yok ya.
Bozuyor canım adamı.
Adam ya kesinlikle faul. O tartışmasız da.
Abi %100 kırmızı kart kimse bana bir şey anlatmasın ya. Abdülkerim nereye yetişiyor ya? İki adım daha alsa kaleye varacak Dzeko. İki adımda kaleye varacak orada.
Abi 5 metre var ya.
Ya 5 metre abi.
Karşı Net pozisyona giden pozisyonu bozuyor Dzeko.
karşı karşıya ya.
Arkasına Abdülkerim her türlü pozisyona şey yapar.
Hemen sorayım arkadaşlar. Kırmızı mı Emin?
Kırmızı abi. Kırmızı.
Değil.
Kırmızı.
Abi pozisyon devam etti. Aa, ben de kırmızı diyorum arkadaşlar.
Bence de kırmızı.
Kart ya.
Ama
Ya %100 kırmızı kart ya.
çünkü uzak.
Ya vermez abi vermezler bize. Götürüyor
4-5 metre var.
Geçerse gol atma şansı var mı?
Aa avantaj.
Git lan git lan git git git.
Sarı kartı var. Atamadı
Allah'ım yarabbim. Hangini atacaksınız oğlum ya?
Abi ben size diyorum
Ya hangini atacaksınız oğlum ya?
Abi nasıl offside? Geriden çıktı adam ya. Tekrar bakalım offside pozisyonuna.
Ben faul diye bekliyordum.
Aslında abi top.
Oo.
At Dzeko işte at. Aslan Dzeko.
Oo, Fred. Oo!
Ya.
Ya nasıl bir
İnanılmaz bir gol kaçırdı Fred.
Ya bir indir topu ya, bir indir ya.
Durdur deme. Durdur yani.
Abi başka türlü vuramaz adam zaten son gücüyle geldi. Burada el yok mu?
Ama iptal olurdu.
El var değil mi?
Aynen el var.
Tekte de indirebilir Dzeko'yu da indirebilir.
Aha.
Hadi oğlum.
Aha.
Yürü oğlum.
Aha.
Göster hızını.
Bas lan. Bir anasını satayım.
Bak Osimhen'e.
Aha. Osimhen kaptı. Ve
Yapma ya. Yapma ya.
Ya Osimhen yapma ya.
Aynen. Bu maç dönerse buradan döner ha.
5 kamyon para sayarız sana ya.
Maçın İkinci kırılma anı olabilir.
Çok da güzel önüne sağlık.
Ver Fred'e ya.
Ve Fenerbahçe kaçırdı.
Ver Fred'e ya.
Arkadaş ya, arkadaş ya.
Fenerbahçe kaçırdı.
Niye girmiyor Maxim ya?
Abi nasıl durdu lan?
Topu nasıl çevirdi oraya?
Arkadaş ya.
Lan o kadar hızlı giderken nasıl durdu o?
Arkadaş ya. Ya adamlar koşuyor, önüne çıkaracaksın adamların, gerisine değil.
Maxim'e girmedi orada ya.
Neler oluyor neler arkadaşlar.
Ortası da iyi.
Oo!
Gol! Gol! Gol!
Abi adamlar atıyor atıyor.
Adamlar ders veriyor. Adamlar ders. Adamlar ders veriyor.
Tiki taka tiki taka tiki taka.
Adamlar atıyor.
Bir devam edelim. Bunu izleyecekler kalmadı kadar.
Sarah'tan mükemmel bir gol.
Of. Neler kaçırıyorsunuz diye arkadaşlar.
Artık Kişi çekti Galatasaray. Bu saatten sonra da bu maç dönmez.
Bak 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 Saray'a bak be. Bak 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 tik.
Offside.
Arka bozuyor. Çağlar bozuyor.
Offside.
Tiki taka. Çağlar bozuyor.
Oraya Barış ikisi de offside'da.
Offside gibi geldi pozisyon ama bakalım arkadaşlar.
Oğlum kırmızıyı vermediler. Offside'ı mı verirler ya?
Sen de haklısın ya. Sen de haklısın.
Bak Icardi var işte.
Sen dua et bunu oyuna almıyorlar. Bir de bunu.
Abi resmen Fenerbahçeli oyunculara ders niteliğinde bir gol oldu. Yani iki kişi geldi gol attı. Bakalım VAR'dan bir müdahale olacak mı? Offside gelecek mi? Ne var orada ya?
Aa Fred çarpıyor ya.
Oğlum böyle penaltı mı olur lan?
Vallahi buna penaltı veren var ya.
Lan bu penaltı mı olur böyle?
Yok hiçbir şey yok ya.
Ya müdahale var. Müdahale var da yani.
Çarpınca Fred'e
Abi adam top ayaktan çıkmış, adama gitmiş.
VAR'dan dönmesi lazım.
Aşire vuruyor da.
Ama arkadan
Ya vuruyor, vuruyor.
Ya burada adam
Geçti işte.
Fred Abdülkerim'in ayağına çarpıyor.
Hayır, burada
Ya bak.
Abdülkerim'in ayağı gidiyor.
Ya bir de şöyle bir şey, Abdülkerim adama müdahale etmiyor ki.
Temas var da.
Aynen öyle.
Müdahale var ama penaltı kadar değil.
Müdahale var.
Vicdan atıyor.
Hayır.
Bak müdahale var ama penaltı kadar değil diyorum.
Müdahale nasıl oluyor biliyor musun? Bak Fred Ama bak-
Bak Aşire basıyor şuraya. Basıyor. Ama penaltı kadar değil.
Bak Fred'in ayağı Abdülkerim'in arkasının ayağına vuruyor.
Arkadan vuruyor.
Abdülkerim ayağıyla Aynen öyle.
Ama ortayı yaptıktan sonra vuruyor. Ortayı yaptıktan sonra vuruyor.
Çekemez.
Ve topun başında Dzeko.
Çok uzak valla.
Ve attı.
Atamıyor bak gördün mü gerizekalı.
3-1 oldu. Fenerbahçe 3-1 yaptı skoru.
Bizim skor tersten geldi.
Dakika 63.
Tersten geldi vallahi bak ben de.
Penaltı mıydı?
Yani
Ya vicdanı bak, vicdanı
Ya değil ama uzaktan yapıldı.
Penaltı abi o, penaltı ya.
Hiçbir alakası yok.
Abi müdahale
Penaltı nasıl değil
Ha temas var ama
bak.
abi?
penaltı değil. Top ayaktan çıkmış. Adam var ya.
Ben desem
Abi ceza sahası içinde basma da temastır.
Boş ayağına geliyor. Basmıyor ki.
Temas varsa da temastır.
ben sana söyleyeyim mi?
Penaltıdır abi, kural yani.
Penaltı, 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 penaltı.
Ben sana söyleyeyim mi?
Ayaklarına çarptı.
Pozisyon penaltı arkadaşlar.
Pozisyon geçsin, top ondan çıksın ya da çıkmasın, önemli değil.
Aynen. Oyunun içinde top. Avuta gitse neyse.
Vicdanını atıyor, vicdanını boş versin. Geçeceksin. Nereden gördün o hakem oradan? Bok gördü hakem oradan.
Aynen. Ben de onu diyeceğim şimdi. Nereden gördü onu?
70 metre vardı orada. Bok gördü onu. Vicdan atıyor bu çocuğu.
Ben de onu diyeceğim. Nereden gördü o hakem onu?
Bir de direkt çağırdı değil mi?
Maçın iki tane kırılmalı var.
Geçtin o işleri ya. Benim külahımı anlatıyorsun o işleri sen. Çocuk çocuk mu oturuyorsun siz?
Bir Dzeko'nun kırmızı kart.
Onur.
Bir de o Oosterwolde'nin golü.
Senin dediğin o. Kim atarsa atar iki gol atar dedin ya. <laughs> Güvenemedi Fenerbahçe. <laughs> Geldi. Teşekkür ederim kardeşim. Bugün Onur ne derse onu yapın.
Filozof. Vallahi ya.
Medium.
Oğlum dördü atan beşli atar, yapma. Oo!
Yapma ya! Boş kale kaçırdı be!
Bomboş kale! Osimhen inanılmaz kaçırdı.
Anam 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 anam.
Yunus neler yapıyor bugün Yunus?
Yunus var ya bugün var ya.
Yunus bugün neler yapıyor?
Ne biçim ya? Helal olsun ya.
Aha!
Gerizekalı.
Ya bu En-Nesyri nedir abi ya, Allah'ını seversen ya. Çöp lan bu adam.
Icardi olacak orada. Osimhen alacak
Ya bırak Allah'tan vuruyor, boş ver çocuk vurdu.
Ya şu Cenk Tosun'u anlıyorsun ya Mourinho, Allah sevindiği gibi yapsın ya.
Birader şu topa da güzel kafa vurulmaz mı?
Ya vurulur da.
Allah aşkına ya. Boy var, pos var ya.
Havada askıda kaldı.
Buna da vur artık ya.
Askıda kaldı abi havada.
Şuna bak ya. Şuna bak abi ya. Buna da vuracaksın artık ya.
Askıda ekmek gibi.
Aa, bu gol kaçmaz ya.
Kaleye vururum.
Vurma vurma vurma.
Kaleye vururum.
Offside.
Offside.
Onu Onu da atamadı.
Onu da atamadı.
Ve Allah.
Offside olsan olur Allah aşkına ya.
Ve Allah belanı vermesin senin be. Onu da atamadım be.
Luisa gelmiş bize.
En-Nesyri boş kalede atamadı arkadaşlar.
Luisa gelmiş ya.
Bu ne lan?
Beklemiyordu ki.
Çift offside olmuş.
Gerizekalı. Onu da beklemiyor gerizekalı. Aptal herif.
Bir saniye erken attı.
Aha atamadı. Yine kaçırdı. En-Nesyri attı.
Ne koyayım seni?
Arkadaşım böyle bir şey yok ya.
Vallahi kız.
Böyle bir şey yok ya.
Çok rahat.
Salak mı ya?
Atsa var ya.
Ben şok içerisindeyim. Bu da kaçmaz be abi.
Vur lan kaleye, ne kaybedersin zaten.
Başka
Kime var?
Hey Dzeko, hey.
Kime var? Kendisi
Yok be abi.
Sen
Kendisi Allah
Elim var dedi.
Şaka gibi ya.
belanızı.
Şaka gibi ya.
Allah belanızı vermesin sizin be.
Bakalım
Golyesi.
Ulan.
Ve maç bitti. Yılın ilk derbisi
Tersten geldi.
Arkadaşlar tamam gel.
Galatasaray 3-1 kazandı. Bir galibiyet pozu alabilir miyim arkadaşlar? Bir galibiyet pozu. Gel sen de buraya. Bir galibiyet pozu verin bakalım.
Al.
Ben çıkayım aradan.
Yap Icardi yap baba. Icardi yap.
Bir galibiyet pozu verin. <laughs> Dur oğlum, bozma adamların pozunu.
Çocuklar siz de mağlubiyet pozu verin.
Evet arkadaşlar, 3-1 Galatasaray kazandı. Tebrik ediyoruz Galatasaraylı kardeşlerimizi. Fenerbahçeli kardeşlerimizi, telefonları çalıyor susmuyor. Telefonları bir sessize alın lütfen. <laughs> Evet, Abdil 3-1 kazandı Galatasaray. Ne söylemek istersin? Fenerbahçeli kardeşlerim dağıldı.
Kadıköy'e geldik.
Yasalarından.
Şansıyla bugün 3-1 rahat bir maç oynadık. Yunus bugün çok güzeldi. Maçın adamı seçebilirdik.
Otur, otur,
Golü kaçırmasaydı ama maçın adamı bugün Mertens diyebiliriz.
Bence de maçın adamı Mertens çok iyi top oynadı ve goller mükemmeldi abi ya.
Güzel goller.
3 gol de ders niteliğindeydi Galatasaray'ın.
Ben Mourinho'yum demek.
Onur, Tamer ne söylemek istersin?
Valla bizim için zevkli bir maçtı ya. Galatasaray'ı tebrik ederim.
Onur.
Aynen ben de katılıyorum. En azından böyle soğuk, beraber çıkmış bir takım yoktu.
Yani.
Topu Fener oynadı. Sonuca hiç gidemedi. Çünkü yani hiç öyle tehlikeli bir pozisyonu olmadı zaten. Golde dedim ya bulursa penaltıdan bulur diye. Galatasaray valla ders niteliğinde goller attı ya.
Aynen.
Mükemmel.
3 gol de mükemmel.
Okullarda okuysunlar bunları.
Aynen.
19 milyon euro para verdi.
Yunus'un da pozisyonu gol olsaydı maçın golü olabilirdi.
Evet. Tek başına götürdü onu ya.
Aynen.
Maçın sonunda El Nesri iyi güldürdü bizi. Allah da onu güldürsün artık ne diyelim.
Vallahi o da kaçmaz ya.
O da bir yerde gülsün yani.
O pozisyon kaçmaz ya. Abi yemin ediyorum şu Cenk Tosun'u oynatmıyorsun ya Mourinho. Sana diyecek bir şey bulamıyorum ya. Vallahi billahi bulamıyorum ya.
Hani Nurullah.
El Nesyri'den 10 kat daha iyi abi.
Nurullah. Ezel'in kör annesi atardı o pozisyonu bak ben sana söyleyeyim.
Ulan ben bile atardım o pozisyonu. Şu halimde
Mahsuni sen ne söylemek istersin?
Burası bana yarıyor ya. Burada Galatasaray'a mağlubiyet yok yani. Ya beraberlik ya galibiyet. Bütün Galatasaray maçlarında buradayım. Bence Yunus maçına.
Beşiktaş maçında seni çağırmamış.
Beşiktaş maçına geleceğim zaten yine. Yunus bence maçın adamı.
Yunus, Mertens şeyi de söyleyebiliriz. Torreira'yı da söyleyebiliriz. Attığı açılış golüyle.
Yunus.
Vallahi arkadaşlar tebrik ediyoruz tüm Galatasaraylı kardeşlerimize. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Fenerbahçeli kardeşlerimize. Kendi sahasında kaç maçtır yeniliyordu Nurullah?
32 maç aldı.
32 maçtır yenilmeyen Fenerbahçe kendi sahasında yenildi. Bir de ezeli rakibine yenildi. Galatasaray yenildi. Bu da üzücü Fenerbahçeli kardeşlerim için.
Ben de şimdi şeydeyim, maçtayım da.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak şey çok.
Şuradan sol altta hemen YouTube'da arkadaşlar takip etmeyi unutmayın bizleri.
Ana, video çekmiş.
Sol altta süper teşekkürler var.
Tamam bakalım bakayım.
<laughs> Video çekiyor oğlum şu an. Hiç kandıramazsın.
Kerime şapkayı yine
Sol altta süper teşekkürlerden bize destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bizleri takip etmeyi, izlemeyi unutmayın.
Destek olun bak. Birol abi ek işe gidiyor bak. Destekçi olun.
Videoları beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı <laughs> Görüşmek üzere.
Kirayı Birol abi karşılıyor.
Bir oğlum pavyona sattı. <laughs>